Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir çok büyük bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Hızlı konuşuyorum çünkü e, şey olabilir, e, hemen kesilebilir.
Yanı başında birisinin.
Az önce bir tane video attım, direkt kesildi, çok hızlı kesildi, o yüzden bayağı bir hızlı konuşacağım. Özür dilerim hızlı konuştuğum için. Şimdi birlikte e, oyun oynuyoruz. Aha bakın, bakın şurada adamın çantasını mı ne çalan var.
Berê xwe dayê Iraq.
Motorlu mu? Evet, bu motorlu.
Meisterbetrieb.
Motorlu alacağım seni. Arkadaşlar silah sıkacağım. Aldım arkadaşlar.
Satıcı her yere yapış.
Bu e, adamlar şey, insanların şeylerini çalıp götürüyorlar.
Dayandırması sonucunda
Bakın görüyor musunuz?
Yüzde elli beşlik bir oy oranı.
Evet, yani büyük bir oy oranı.
Ne var?
Dolayısıyla ben size hocam, devre burada seçse, seçim tekrarlanmaz.
Alalım bunu. Motorunu da alacağım arkadaşlar.
E, bu net.
Mot Bakın ön kaldırma size gelsin.
E, seçim tekrarlanabilmesi için seçime bir şayan e, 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 oluşması lazım.
Düşmeyeyim de iyi olur. Aha aha aha, bu nasıl bir motor?
Seçimle ilgili olarak kısımda seçimin ayrı bir durumu söz konusu.
Güzelmiş, ben bunu alayım.
Seçimden sonraki ayrı bir durum söz konusu.
Bu kötü motor, ben seni alacağım.
Burada seçim tekrarlanacak bir olayın olabilmesi için burada e, ciddi bir olayın olması lazım.
İn. Ha arkadaşlar kaç tane motor çaldım ya.
Yani oylarda problemlerin olması lazım.
Arkadaşlar kaç tane motor çaldığımı yorumlara yazmayı unutmayın.
E, kullanılan oyların e, veya kullanılmayan, e, kullanmaya değer olmayan oyların kullanılmış olması lazım.
Yorumlar kapalıysa özür dilerim. Başka yorumlara yazabilirsiniz. Başka videolarımdaki yorumlara yazabilirsiniz.
Şaibe karışması lazım. Birçok konu var bununla alakalı.
Ay ya.
Ama bu, bu konu bu değil.
Zeki Bey,
Bu konu seçmeye yeterli olmayan bir kişinin seçilmesi sonucunda oluşan olay.
Köşe yaptı önüme, öldü mü adam?
Şöyle
Zeki Bey,
Ölmemiş.
diyebilirsiniz mesela. E, bunu sordukları için ben soruyorum.
Tamam geç kardeşim geç.
E, mesela diyelim ki e, kişi belediye başkanı olarak seçildi ki bir, e, birkaç gün önce oldu biliyorsunuz.
Öldürmeyeceğim. Polis gelirse arkadaşlara video atamam. Yani ters şeritten gidiyorum arkadaşlar.
Vefat etti. Bu durumda ne olacak mazbatasını almadan?
Şimdi geçeyim şöyle.
Gene seçim tekrarlanmıyor.
Ee, az kaldı arkadaşlar, geliyoruz.
E, e, kazanmış olan partinin içerisindeki meclis üyelerinden bir birisi belediye başkanı olarak seçiliyor.
Şey bir tane yer işaret ettirdim. Oradan e, bir tane araba göstereceğim size.
Dolayısıyla burada seçim yenilenmez.
şimdi ben seçimin yenilenmesi konusunu e, e, DEM Parti e, e, tarafından e, yapılan bir takım değerlendirmeler üzerinden dile getirdim.
Ama oradaysa göstereceğim. Orada değilse maalesef gösteremem. Ama inşallah oradadır. Güzel bir araba vardı çünkü. Yaptığım, benim yaptığım, yani bizim yaptığımız.
Şöyle ki e, onlar e, gerekirse evet sizin söylediğiniz biçimde seçim yenilenmez. O olmaz. Bir kere karşı tarafa ikinci gelen kimse ona verilmiştir.
Evet, yok. Ya gösterirdim de arkadaşlar.
Bu yasada da açık bir şekilde belirtilmiştir. Ama e, anladığım kadarıyla onlar da seçimin yenilenebilmesi için şaibe karışması, oylarda bir takım e, işte e, usulsüzlüklerin olması vesaire gibi bir takım bahaneler bulacaklarının işareti.
Arkadaşlar açmıyorlar. Kapıyı açmıyorlar. Açsanıza. Lan açın lan. Açın.